Bu videoda 3 hedefimiz var. Birinci hedefimiz büyülü elmas set ve aletler. İkinci hedefimiz bu elmas setleri ve aletleri netherite yapmak. Ve üçüncü hedefimiz Minecraft'ta yeni eklenen topuzu bulmak. Hedefleri belirlediğimize göre videoya geçebiliriz. İyi seyirler. İlk köylüden ganimet 3 buldum. Ganimet 3'ü kılıca bastım. İkinci köylüden verimlilik 5 buldum. Üçüncü köylüden de tamir buldum. Bu arada bu büyüleri almamızın sebebi ilk hedefi tamamlarken bize yardım edecek olmaları. Yeni kazmamızla bolca elmas bulacağız. Yorumları su aygırı yazın, kalp atacağım. Buraya bir köylü daha getirdim ve bu köylüden servet alacağım. Kırılmazlığa hayır diyemezdim, bir köylü daha getireceğim. Evet, servet işi buldum, hayırlı olsun. Şimdi bulduğum bütün elmasları kazabiliriz. Bu bölüm boyunca yetecek kadar elmasımız oldu. Ondan dolayı kendimize full elmas set yapabiliriz. Yemeğim bitti, ondan dolayı köylülerden birazcık yemek ödün çalacağım. Kazmama kırılmazlık bastım. Kediye balık verdim, o da evcilleşti. Yeni bir kazma yaptım, ona da verimlilik 5 bastım. Bir de kırılmazlık bastım, tam oldu. 36 dakika boyunca netherite kazdım. Sonuç olarak 8 tane netherite külçesi yapacak kadar antik kalıntı bulmayı başardım. Brutu hakladım ve sandığa baktım. Sonra bu brutları da hakladım ve ihtiyacım olan şeyi buldum. İhtiyacım olan şey bir netherite yükselticiydi ve ben ondan 2 tane buldum. Netherite yükselticileri kopyalayıp onlardan 9 tane yaptım. Her şeyi büyü masasında büyüledim. Ve bütün aletlerimi netherite'e yükselttim. Bence bana bayağı yakıştı. İlk iki hedefimiz tamamlandığına göre sırada topuzu bulmak var. İşte deneme odaları montajım.
Setime full tamir bastım ve köylülerden gelen XP ile setimi onardım. Tam yeni bir deneme odasına gelmiştim ki bu oldu. Bu arada deneme odalarından aldığımız ganimet bu. Şimdi bir tane esinti çubuğu alacağım ve topuzu craftlayacağım. Bulduğum rüzgar patlaması kitabını topuza bastım ve artık bunu yapabiliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.